Şu ilerideki ağacın olduğu yere kadar. Ondan sonra izleri takip edemiyoruz.
Ekibi topla Zehra. Ceset yoksa cinayet de yok.
Benim kızım nerede?
Annesiyim ben onun. Kızıma bir şey mi oldu?
Gencecik ve hayat dolu bir genç kız yarınlara umutla bakarken birdenbire gözleri sonsuza dek karanlığa gömülür, öldürülür. Peki kötü kim? Yoksa kader mi? Cinayet, yani Kanal D'nin yeni dizisi izleyenlere işte bu soruları sorduracak.
Efendim, kadere inanır mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
İnanırım tabii ki. Her şey insan için. Hani buna inanıyorum bir kere. Hani her şey insan için. Her şey gelebilir başımıza gerçekten. O yüzden hani yarın ne olacağımızı bilmiyoruz.
Nurgül Yeşilçay'ın hayat verdiği komiser Zehra Kaya otuz dört yaşında, cinayet masasında görevli. Türkiye'nin ilk ve tek kadın cinayetçisi. En belirgin özelliği bürosundaki erkek egemenliğine inat, delikanlı, cabbar, gözü pek ve cesur bir kadın komiser olması.
Daha çok kadının karakteri benim hoşuma gitti. Çok sakin. Çok sakin ve çok sezgileriyle hareket eden biri. Ee, o yüzden diğerlerinden çok ayrılıyor. Yani işinde çok başarılı. Daha önce hep böyle bakmışız, ona aşık olmuş. Ay bir de oraya bak, ona aşık ol. Şimdi e, çok etli bir karakter benim oynadığım.
Zehra Kaya cinayet masasındaki son görevini bitirdi. Bir senelik ücretsiz iznini kullanacak. Nişanlısıyla Bakü'ye gidecekti. Ne var ki ormanda bulunan kanlı giysiler bütün planlarını alt üst etti. Bu olayı çözene kadar İstanbul'da kalmak zorundaydı. Ama henüz hayatının akışının değişeceğinin farkında değildi.
Kadının tabii şöyle bir durumu da var. Ee, bütün çalışan kadınlar gibi e, hiçbir şeye yetişemiyor.
Komiser Zehra'nın cinayet bürosundaki partneri büroya yeni atanan Engin Altan Düzyatan, yani komiser Yılmaz Seyhan.
Yerin hemen arkasındaki yol. Oraya arabayla girebiliyor. Bence arabayla oradan götürdüler kızı. Bir işe başlarken karşınızdaki partner önemli ve hani Nurgül dediklerine tabii ki sizin biraz daha sıcak oluyor bakışınız role. Ama zaten rol çok eğlenceliydi. Biraz daha sokak çocuğu bir adam. Gerçekten sokakta büyümüş, sokakta yetişmiş ve hani sokağı iyi bilen, işi gereği de genel olarak daha önce narkotikte çalışmış.
Her iki komiser de aynı olayı çözmeye çalışıyor ama izledikleri yöntemler farklı olunca sık sık çatışıyorlar.
Bir tanesi tam sokak çocuğu gibi davranıp işi çözmeye çalışırken işte Nurgül'ün oynadığı Zehra karakteri tam analitik zekayla ve bambaşka bir yolla ilerliyor. O yüzden de sürekli aralarında bir çatışma görüyoruz.
Arama sahasını genişletelim. Tekrar bir tarama yapalım.
Söyledi ya, zaten iki saattir köpeklerle arıyoruz yağmurun altında. Ekip yorgun.
Cinayet büroya hoş geldin. Bir aşk dizisi olmadığı için öyle çok kör gözün parmağına bir aşk olmayacak ama bir yakıştırma, hoşlanma olabilir tabii. Kısmetse yani.
Yani o kadar.
<laughs>
<laughs> E yani o kadar da olur yani. <laughs> Hani aynı odayı paylaşıyorlar. Yani
Kader kısmet bu işler.
biz niye soruşturmuyoruz adamı? Bir kadın dövüp ondan sonra sokağa atan adamla ben konuşmak isterim.
<laughs> Böyle işler normalde bize gelmez.
Ama ben de normal bir adam değilim zaten.
Sadece konuşmak istiyorum adamla.
Peki bırakıyor musunuz işi? Devredebilecek misiniz?
Yüzde yüz güveniyorum fakat <laughs> sezgilerim gitme diyor.
Daha önce birlikte çalıştınız mı?
Yok, ilk defa çalışacağız. Yani çalışıyoruz.
Ama çok sıcak diyaloglarınız.
Çok sıcak.
<laughs>
Hayır yani e, çok iyi.
E,
İyi bir ikili oldunuz galiba.
Evet, çok.
iyi anlaşıyoruz evet. Yani. İyi vakit geçiriyoruz. Sette hiçbir sıkıntımız yok. Güzel vakit geçiriyoruz.
Güzel konuş.
<laughs>
Güzel konuş. <laughs> Çalıştığımız gibi.
Ve polisiyenin olmazsa olmazı aksiyon sahneleri.
İki, bir, kayıt. Oyun! Ben bir şey yapmadım.
Tamam, bir şey yapmadım, konuşacağız. Bırak onu. İki Yaka Üniversitesi'ne gittin mi?
Tekrar hapse giremem. Ya öldürürler beni orada.
Dizi aksiyon sahnelerle dolu, işte onlardan bir tanesi. Erenköy'de bir sokaktayız. Bakın cinayet şüphelisi balkondan aşağı atlıyor.
Dizinin yönetmeni polisiye dizilerin ve filmlerin usta ismi Serdar Akar. Cinayet gizemli bir cinayeti, o cinayetin değiştirdiği hayatların çarpıcı hikayesini ekrana getirecek.
Evet başkanım. Bizim öğrencilerle bir an önce...